Şimdi geldik. Şurada üçgen meselesi var bakın. Tam üçgeni fileto parçamın tam ortalayacak şekilde yerleştiriyorum. Bak şöyle. O çıtımın, bak şuradaki çıttan başlıyorum. Diğer çıtın olduğu yere kadar burayı dikiyorum. Burayı diktik. Böyle. Gördünüz mü? Görüntü bu olacak. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Zaten yerine yerleşti bakın. Bu yerine yerleşti fileto parçam. Çeviriyorum. Üçgenimi yerine yerleştiriyorum sadece. Onun için o bir buçuk santim, iki santim gerisinde kestiğimiz zaman güzel bir üçgen çıkıyor ortaya. Dikimimiz daha güzel olur. Bakın. Şimdi bu böyle kayıyor, görüyor musunuz burayı? Kayıyor şöyle uca doğru. Sen bunu böyle inatla getirip ortaya yerleştireceksin. Burayı da iğneliyorum. Biraz kalın kumaş sert olduğu için zorlanıyor. Heh. Torbamı düzenliyorum. Buradan da geliyorum bak. Şöyle üst üste koyuyorum. Torbam zaten bak üst üste geliyor. Üst üste koydum. Yine o üçgeni de içine dahil ediyorum. Buradan böyle torbamı dikiyorum. Diğer torbamı da şuradan başlıyorum. Şöyle dikiyorum. Ve bitmişi de bu şekilde oluyor. Gayet kolay. Şu anda şurada toplu iğne olduğu için şurada toplu iğne var. Bir dakika onu çıkarayım. Umarım